Evet, herkese merhabalar. Beyin ventriküllerinden ve BOS dolaşımından bahsedeceğim. Beyin içerisindeki ventriküller aslında boşluk anlamındadır arkadaşlar. Maketimizde sanki bir yapı şeklinde görülse de aslında beyin içerisindeki boşluklara bir maddeyle doldurularak bir yapı şeklinde aslında görülmesi açısından, görünüş açısından bu şekilde maket olarak yapılmış. Aslında boşluktur arkadaşlar bunlar. Beyin içerisindeki boşluklardır. Beyinde toplamda 4 tane ventrikül var. Bunlar ventriculus lateralisler. Bunlar 2 tane bulunmaktadır. Birinci ve ikinci ventrikül aslında ventriculus lateralislerdir. Daha sonra ventriculus tertius dediğimiz üçüncü ventrikül vardır. Ve en son olarak da ventriculus quartus denilen dördüncü ventrikül bulunmaktadır. Ventriküllerden arkadaşlar yapısına bakacak olursak ventriculus lateralis'te 4 tane yapıdan oluşmaktadır. Pars centralis kısmı bulunmaktadır. Pars centralis. Ön tarafta cornu anterius veya da cornu frontale bölümü var. Arka tarafta ise cornu posterius veya cornu occipitale. Aşağıda ise cornu inferius veya cornu temporale bölümleri vardır. Her iki taraftaki lateral ventrikülü arkadaşlar orta hatta birleştiren septum pellucidum bulunmaktadır. Şurası bakın, her iki lateral ventrikülü birleştiren septum pellucidum bulunmaktadır. Lateral ventriküller yani ventriculus lateralisler arkadaşlar foramen interventriculare veya da Monro deliği aracılığıyla 3. ventriküle açılmaktadır. Üçüncü ventrikülü görüyoruz arkadaşlar. Üçüncü ventrikülde yine bir boşluk şeklindedir. Ön tarafta ve arka tarafta recessusların içerisinde aslında bulunmaktadır. Buradaki boşlukları da aslında tamamen kaplamaktadır arkadaşlar. Üçüncü ventrikül ise burada aqueductus cerebri veya da aqueductus mesencephali aracılığıyla dördüncü ventrikülle bağlantı kurar. Dördüncü ventrikülde daha sonrasında canalis centralis'le yani medulla spinalis içerisindeki canalis centralis'le devam etmektedir. Evet, şimdi BOS dolaşımına geçecek olursak arkadaşlar. BOS beyin omurilik sıvısı, yani hem beynin içerisinde ve dışarısında bulunacak, etrafını çevreleyecek, hem de medulla spinalis'in içerisine ve etrafını çevreleyecek olan sıvıdır. Dışarıdan gelecek olan darbelere karşı özellikle beynin ve omuriliğin korunmasını sağlamaktadır. Şimdi BOS dolaşımına bakacağımız zaman arkadaşlar BOS özellikle %70'ini lateral ventriküllerde salgılanmaktadır. BOS'u salgılayan yapılara plexus choroideus denmektedir.
Plexus choroideus'larda üretilen BOS arkadaşlar lateral ventrikülde %70'i üretildikten sonra burada foramen interventriculare, bakın foramen interventriculare aracılığıyla arkadaşlar 3. ventriküle geçecek. Yani şurada ventriculus tertius'a geçecek. Burada üretilen BOS'u da aldıktan sonra arkadaşlar artık buradan aqueductus cerebri yoluyla 4. ventriküle geçecek. 4. ventrikülde ise arkadaşlar burada görülen yapılar var. Yan taraflarda apertura lateralis ventriculi quarti denilen veya da foramen Luschka denilen delikler bulunmaktadır. Ortada ise bakın şöyle yandan daha rahat görülebilir. Ortada ise apertura mediana ventriculi quarti denilen veya da foramen Magendie denilen delikler aracılığıyla subaraknoid aralığa geçer artık BOS. Aşağıda ise canalis centralis içerisinde yine BOS bulunmaktadır ve medulla spinalis içerisinde devam etmektedir. Şimdi diğer maketimizden anlatacak olursak arkadaşlar. Burada septum pellucidum'u görüyoruz arkadaşlar. Septum pellucidum lateral ventrikülleri birbirine bağlayan yapıdır demiştik. Lateral ventrikülde üretilen BOS foramen interventriculare aracılığıyla 3. ventrikülü doldurur arkadaşlar. 3. ventrikülde bakın plexus choroideus görülmekte. Burada da BOS üretildikten sonra toplanan BOS aqueductus cerebri aracılığıyla veya aqueductus mesencephali aracılığıyla 4. ventriküle gelmektedir. Dördüncü ventrikül ise aşağıda artık canalis centralis'e devam edecek. Bunun da içerisinde BOS var. Aynı zamanda dördüncü ventrikülde az önce buradaki maketimizde gördüğümüz foramen Luschka veya foramen Magendie'ler aracılığıyla burada subaraknoid aralığa geçer artık. Subaraknoid aralığa geçen BOS hem medulla spinalis etrafında bakın bu şekilde devam edecek ve medulla spinalis'in herhangi bir segmentinden ön tarafa doğru geçerek medulla spinalis'i hem ön hem arka taraftan sarıp daha sonra beynin alt tarafından bu şekilde devam edecek. Aynı zamanda subaraknoid aralığa geçen BOS beynin bu şekilde arka tarafından ve üst kısmından da devam edecek. Bu arada da subaraknoid aralık arkadaşlar beyin zarlarından araknoid mater ve pia mater arasında bulunan bir boşluktur. Subaraknoid aralık spatium subarachnoideum olarak geçer. Buradan devam eden BOS arkadaşlar beynin üst yüzüne gelecek. Hem de bu alttan gelen de bu şekilde geldikten sonra sinüs sagittalis superior üzerinde bulunan bakın granulationes arachnoidea denilen deliklerden arkadaşlar buralardan artık venöz sisteme katılacak, venöz drenaja katılacak. Böylelikle BOS dolaşımı da sağlanmış olmaktadır.